Evet, herkese merhabalar. Öncelikle bu konferansın amaçlandığı şekilde faydalı sonuçlar ortaya çıkarmasını, oldukça değerli konuşmacılar çok çok güncel, önemli konuları sunumunu yapıyorlar, anlatıyorlar. Hepimizin bu süreçten fayda sağlamasını temenni ediyor. Herkese hayırlı günler diliyorum. Salih Atılgan, Atılgan Grup Yönetim Kurulu üyesi. Atılgan Grup, araç bayilikleri, yedek parça üretimi, toptan ve dış ticareti, ayrıca satış sonrası faaliyetler içerisinde de tamamında yer alıyor. YETPA Yönetim Kurulu Başkanı, aynı zamanda İstanbul Ticaret Odası Otomotiv Meclis Üyesi ve Meclis Başkan Vekili. Tabii biz biraz STK boyutumuzla bugün burada bir sunum hazırladım. İnşallah faydalı olur. Otomotiv sektörüyle ilgili süreci bir cümleyle ifade edecek olursak, yeşil ve dijital dönüşüm ile yeni nesil teknolojilerin uyum sağladığı tam elektrikli otonom araçların işleyiş olarak da daha fazla paylaşımcı araç sahipliğinden araç kullanıcılığına doğru yönelen hem satışta, satış sonrasında ve seyir sefer halinde de araçların daha kontrol ve yönlendirilebildiği ve bu süreçlerin sürekli güncellendiği bir süreç. Hakikaten otomotiv sektörü oyunun yeniden kurulduğu, paradigmaların yeniden şekillendiği, özellikle teknolojik imkanların gelişmesiyle beraber araç elektroniği, akü batarya sistemlerindeki gelişmeler ve şarj ünitelerindeki gelişmelerle beraber sürecin çok daha hızlanacağı bir süreç yaşayacağız. İnsanoğlunun varoluşundan itibaren sürekli bir gelişim, ilerlemenin yaşamın bütün alanlarında var olduğunu herkes zaten fazlasıyla kabul ediyor. Ama içinde yaşadığımız süreç 1890'lı yılların sonunda ilk otomotivin icat edildiği süreçten bugüne kadar en köklü ve hızlı dönüşümlerin yaşandığı bir süreç otomotiv sektörü açısından. Bu süreç sadece teknolojik gelişmelerle izah edilecek bir süreç değil, onun ötesinde teknolojik gelişmeleri de zorlayan, özellikle insan nüfusunun ve kentleşmenin artmasıyla beraber İnsan aktiviteleri sonrasında global ısınma, onunla etkileşim halinde ortaya çıkan iklim değişiklikleri ve çok daha şiddetli ve yoğunlukta afetler, felaketler en gelişmiş kentlerin bile kaldıramayacağı ölçekte ortaya çıkan bu sorunlar, denizlerin su seviyesinin yükselmesine karşı yeraltı su kaynaklarının azalıyor, kayboluyor olması, kuraklık ve çölleşmenin oransal olarak artıyor olması, bununla ilgili özellikle çevresel değişimler sonrasında ortaya çıkan pek çok olumsuzluk, buna en çok etki eden faktör olarak da endüstride %65'ler oranında kullanılan, aynı zamanda ulaşım sektöründe de fuel yakıtların ortaya çıkarmış olduğu sonuçlar. Bu konularla ilgili özellikle geniş bir koalisyon, uluslararası kuruluşların, devletlerin, sivil organizasyonların, özellikle akademiyada, üniversitelerin, sivil toplum organizasyonlarının, hatta bireysel olarak bizlerin bile koalisyon içinde olduğumuz dünyanın daha yaşanabilir bir dünya olması noktasında yapılması gereken hususlar. Bu konularla ilgili olarak otomotiv sektöründe geldiğimiz an itibariyle tam elektrikli araçlar uzun menzilli ve ağır yük taşıyan motorlu taşıt vasıtalarının dışında süreci tamamen domine eden bir boyut kazandı. Evet, bu süreçte konvansiyonel araçlardan bazı farklılıklar oluşturan motor aksamları, otomotiv elektroniği, özellikle akü ve şarj üniteleriyle ilgili bir takım başlangıçtaki olumsuzluklara rağmen süreç itibariyle ortaya çıkan yeni gelişmelerle şu an özellikle Almanya'da ortaya çıkan bir fiyat karşılaştırması araçların konvansiyonel araçlarla %50'lik bir pahalılık arz ediyor olmasına rağmen özellikle performans ve satış sonrasında ve işletim maliyetlerinde sağladığı avantajlardan dolayı en geniş Avrupa olarak düşüneceğimiz Rusya, Türkiye ve İngiltere gibi ülkelerinde katıldığı coğrafyada 2022 yılı itibariyle çift haneli rakamlara ulaşmış. Bu artış oranı hızlı bir şekilde devam ediyor. Tabii bu artış ülkeler arasında farklılıklar oluşturmakta. Özellikle Kuzey Avrupa ülkeleri, Norveç gibi ülkelerde kamu destekleriyle beraber %50'lerin üzerinde çıkarken bir endüstri, otomotiv endüstri devi Amerika'da %15'ler, Doğu Avrupa'da da Türkiye'ye benzeşik bir yapılar ortaya çıkıyor. Bu süreçte Avrupa Birliği alanı içerisinde 2030'lu yıllarda şehir içerisindeki Bütün servis ve 2-3 tekerlekli araçların tamamının elektrikli veya benzer şekilde sıfır emisyonlu araçlara dönüşmesi, 2035 yılında bütün yolcu taşıtlarının, 2040 yılında da ağır vasıtaların dönüşümü hedeflenmektedir. Evet, bu süreçte irtibatlı olarak elektrikli araçlarda çok ön plana çıkan akü sistemleriyle ilgili olarak bataryaların enerji yoğunluğu arttırılarak araçların menzil mesafesini arttırmaya yönelik olarak oldukça yoğun çalışmalar hızlı bir şekilde devam ediyor. Özellikle Çin merkezli ve Tesla'nın ortaya koymuş olduğu menzil rakamları oldukça umut vaat eden bir sürece yaklaşmış durumda. Bunun devamında şarj istasyonları elektrikli araçların yaygınlaşmasıyla ilgili oldukça önem arz edecek bir konu. Bu süreçte de Avrupa Birliği ekonomik alanı içerisinde 2040 yılına kadar 620 milyar euroluk bir yatırım yapılan araştırma sonuçlarının ortaya koyduğu rakam, bir harcamanın yapılacağı ve bununla ilgili oldukça önemli bir ekonomik sistem ortaya çıkacağı görüşü. Evet, işin bir başka boyutu da trendlerle ilgili ve araç gelişimiyle ilgili şüphesiz otonom araçlar. Bu araçları artık dünyanın belli bölgelerinde, burada otomotiv konusunda oldukça uzman değerli arkadaşlar bunların pek çoklarını da gözlemlemişlerdir. Benzer tarzdaki araçların 24 saat özellikle şehir merkezlerinde ring yaparak önemli katkılar sağladığı, hem işletim maliyetleri, ucuzluk hem de ortaya sağlamış oldukları katma değer aynı zamanda oldukça güvenli araçlar olarak ortaya çıkıyor. Evet, elektrikli araçlarla ilgili dünyadaki teknolojik gelişmelerin, elektronik, otomotiv elektroniğinin gelişmesi, güç aktarım sistemleri, kontrol sistemleri gibi alanlarda ortaya çıkan gelişmeler hızlı bir şekilde artmaktadır. Kırılma noktası olarak daha önceleri konvansiyonel araçlarla ortaya çıkmış daha performanslı elektrikli araçların ortaya çıkmasıdır. Elektrikli araçların bu şekilde kullanılmış olmasının hemen gözlemlenen sonuçları hakikaten doğada ortaya sunulmuş olan partiküllerin, zehirli maddelerin oranını hızlı bir şekilde azalttığını, Bu süreç içerisinde elektrikli araçların 5 yıllık bir süreçte konvansiyonel araçlarla üretim maliyetlerinin eşit bir seviyelere gelebileceğini ve yine teknolojide ortaya çıkan bu gelişmelerle birlikte aslında çağın hızlı bir şekilde elektrikli araçlara doğru evrildiği bir zamanın canlı şahitleri olarak ortaya çıkıyoruz. Tabii bu süreçte sektör içerisinde bu modüler sistemdeki araçların üretimiyle alakalı ortaya çıkacak farklılıklardan dolayı aslında araç marka imajında da ciddi değişimler söz konusu olabilecek. Belki çok daha fazla sayıda değişik marka araçları görme imkanımız olacak. Bilişim ve teknoloji şirketlerinin sektör içerisinde ağırlığı şu anda başladı zaten. Hızlı bir şekilde artmaya devam edecek. Araçların kendisinden değil de sağlamış oldukları katma değerden gelir elde etmeyi amaçlayan bir yönelim ortaya hızlı bir şekilde çıkıyor. Yine bu süreçte satış şebekeleri içerisinde yer alan yetkili gruplar öncelikle, daha sonrasında da bağımsız gruplar olumsuz etkilenmekle beraber farklı iş ve gelir alanları, yeni iş fırsatları da ortaya çıkmaya devam edecekler. Evet, biz böylesine bir sürecin canlı şahitleri olarak buradayız. Aslında çok çok uzun bir zaman önce olmayan, hayal ettiğimiz şeyleri canlı bir şekilde yaşıyoruz. Bundan sonra da yaşamaya devam edeceğiz. Aslında tabii bu konu başlıkları oldukça kapsamlı, detaylı konular. Ben bu şekliyle burada sonuçlandırmış oluyorum. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyor. Hayırlı günler diliyorum.